İddianameyi okudum. 42 sayfadan oluşmaktadır. Eğer anayasanızı değiştirmek gibi bir kasıtla hareket etseydik, bunu da bir şekilde açıkça ifade ederdik. Biz bir delil olmadığı halde samimiyetinizle ikrarda bulunduk. İddianamenizi asla kabul etmiyorum. Fiilleriniz ortadadır. Bizim hedefimiz Amerikan kapitalizmidir, Amerikan emperyalizmidir ve sizin gibi yandaşlarıdır. Ben halkımın kurtuluşu ve Türkiye'nin bağımsızlığı için savaştım. Bir yıldan beri siz bir avuç sömürücüler, vatan satıcıları, işbirlikçiler elinizdeki tüm imkanlarla bizi dışarıdan yardım gören, beyinleri yıkanmış gençler olarak tanıttınız. Bizi halkımızdan kopartmak istediniz. Başaramadığınız yetmediği gibi de şimdi bizi ölümle mi korkuttuğunuzu sanıyorsunuz? Kahrolsun faşizm!
Öncelikle şunu belirtmek isterim. Mahkemenize güvenim yoktur. Sıkı yönetim mahkemelerini yargı organı olarak kabul etmiyorum. 50 yılın bütün hesabını 20 gençten soruyorlar. Bununla da kalmayarak daha ileri gidiyorlar. 3 ayda eşi benzeri görülmemiş zamların, vergilerin, hayat pahalılığının ve reformları engelleyen parti ve bakanların üstüne örtü çekilerek dikkatler bizim üzerimize toplanıp topun ağzına bizler sürülüyoruz. İddianameyi Okuduğum zaman cezanın suça değil, suçun cezaya uydurulmaya çalışıldığını gördüm. Cezamızı biraz önce bahsettiğim pazarlık tayin edecektir. Böyle bir pazarlığın bize reva göreceği cezayı bağımsız yargı organlarından çıkarmak zor olduğu için sıkı yönetim mahkemelerine çıkartılıyoruz. Asıl suçlular kurtulsa dahi onları koruyanlar tarih önünde er geç hesap vereceklerdir. Bu mahkeme sonucu adli bir skandal olabilir. Fakat mahkemenin sonucu ne olursa olsun dediklerimiz gerçekleşecektir. Ta ki vatanı Amerika'ya satanlar ve gericilerin sonu gelene kadar bu kavga biz olmasak da devam edecektir. Kahrolsun faşizm!
Ben, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Sinan Cemgil ve Alparslan Doğan beraberdik. İddianameye karşı diyeceklerim mevcuttur. İddianame art niyetle ve kelle istemek için hazırlanmıştır. Yapılan tahliller yanlıştır, hatalıdır, değerlendirmeler keza isabetsizdir. Bizler yalnızca Amerikan emperyalizmine ve 6. filoya karşı mücadele verdik. Ve hiçbir karşılık beklemeden bizler bedenimizi, ruhumuzu sadece Türkiye'nin tam bağımsızlığına ve Türk ulusuna armağan etmiş bulunmaktayız. Yalnız biz bütün çabamıza rağmen Türkiye'nin tam bağımsızlığını temin edemedik. Mahkeme heyeti bizim vermekte olduğumuz bağımsızlık mücadelesine karşıdır, reformlara karşıdır. Bizler anayasanın ilk maddesinde geçen ulusun zulme karşı direnme hakkını kullandık. 35 milyon metrekare vatan toprakları işgal altındayken bizim milli bütünlüğü bozmakla suçlanmamız gülünçtür. Biz Kurtuluş Savaşı vermiş bir neslin çocuklarıyız. Hareketimiz tamamen anayasal bir harekettir. İddianamede geçen ve bana atfedilen hükümleri kesin olarak kabul etmiyorum. Reddediyorum. Gerçekler örtülmek isteniyor. Ben silahımı ne halka ne orduya karşı kullanmadım. Ve silahımı halka ya da orduya karşı kullanırım şeklinde bir beyanda bulunmadım. Yalnızca silahımı vatan hainlerine karşı kullanmak maksadıyla taşıdım. Bu ülkede anayasayı en çok savunanlar varsa onlar da bizleriz. Anayasayı uygulanmasını istemeyen kişilerse ortadadır. Yaptıklarımdan zerre kadar pişmanlık duymuyorum. Ve ben 24 yaşındayken kendimi Türkiye'nin bağımsızlığına ve Türk ulusuna armağan etmekten onur duyuyorum.
Siz ne gülüyorsunuz?
Duvarda adalet yazıyor da ona gülüyorum.
Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan. Mahkememiz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın tamamını, bir kısmını tağyir, tefsir veya ilga ederse teşebbüs için işlediğinizi sabit gördü. Türk Ceza Kanunu'nun 146 Taksim 1 maddesi uyarınca ölüm cezası ile tevziyenize karar verildi.
Size de bu yakışır.
Ben halkımın kurtuluşu, Türkiye'nin bağımsızlığı uğruna bir defa şerefimle öleceğim. Siz bizi aslanlar bilmelisiniz ki her gün şerefsizliğinizle öleceksiniz. Kahrolsun faşizm, kahrolsun emperyalizm, yaşasın işçiler Gürler, yaşasın kahrolsun Türkiye.
Sevgili babacığım, bu mektubu aldığın zaman ben ebediyen bu dünyadan göç etmiş olacağım. Ne kadar sarsılacağını tahmin ediyorum. 1,5 seneden beri benim yüzümden nasıl üzüntü içinde olduğunuz malum. Bu son olayı da metanetle karşılamanızı sadece dileyebiliyorum. Babacığım, bu olaydan da annemin ve Yücel'in senin tesellilerine ve desteklerine ihtiyaçları çok. Bunun için ne kadar metin olursan hem senin sağlığın için hem de onlar için o kadar iyi olur. Elbette ki yıllarca emek verip yetiştirdiğim bir oğlun bir günde öldürülmesi kolay göğüslenecek bir olay değildir. Fakat siz benim ne için, kimlere karşı mücadele verdiğimi biliyorsunuz. Ben bu açıdan rahat ve vicdan huzur içinde gidiyorum. Sizlerin de bu bakımdan rahat ve huzur içinde olduğunuzu ve olacağınızı biliyorum. Babacığım, annemin ve Yücel'in senin desteklerine muhtaç olduklarını yukarıda söylemiştim. Onları rahat ettirmek için bütün gücünü kullanacağından zaten eminim. Babacığım, burada şunu ilave edeyim ki Yücel'in hastalığından kendimi sorumlu hissediyorum. Yücel için her şeyinizi ortaya koyacağınız konusunda da kuşkum yok. Ablamlar için söyleyeceğim, fazla üzülmesinler. Olayın sarsıntıları geçtikten sonra normal hayatlarını devam ettirsinler. Mehtap'a ne diyeyim, benim için her zaman bol bol öpün. Babacığım, cezaevinde kalan arkadaşları ara sıra yoklarsan, hallerini hatırlarını sorarsan çok memnun olurum. Her birisi oğlun sayılır. Dışarıda bizler için uğraşan dostlarımı ve dostlarını unutmayacağını biliyorum. Mektubumu burada bitirirken sizi, annemi, Yücel'i, ablamı, Aziz abiyi, Mehtap'ı hasretle kucaklarım babacığım. Sağlıcakla kalın. Oğlun Yusuf Aslan.
Ben şahsi hiçbir çıkar gözetmeden halkımın mutluluğu ve bağımsızlığı için savaştım. Bu bayrağı bu ana kadar şerefimle taşıdım. Bundan sonra bu bayrağı Türkiye halklarına emanet ediyorum. Yaşasın işçiler, köylüler, yaşasın devrimciler. Kahrolsun faşizm!
Babama, anneme, kardeşlerime ve yakın akrabalarıma. Söyleyecek fazla söz bulamıyorum. Bir insanın sonunda karşılaşacağı tabii sonuç bildiğiniz sebeplerden dolayı erken karşıma çıktı. Üzüntü ve acınızı tahmin ediyorum. İleride durumu çok daha iyi anlayacağınız inancındayım. Metin olunuz. Üzüntü ve acılarınızı unutmaya çalışınız. Bütün varlığımla hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Yazılacak çok şey var. Fakat hem mümkün değil, hem de sırası değil. Candan selamlar. Hüseyin İnan.
Yaşasın işçiler ve köylüler! Yaşasın devrimciler! Yaşasın Türk ve Kürt halkının kardeşliği! Yaşasın tam bağımsız Türkiye! Yaşasın Marksist ve Leninizmin bir gölgesi! Yaşasın tam bağımsız Türkiye!
Baba, mektup elinize geçmiş olduğu zaman aranızdan ayrılmış bulunuyorum. Ben ne kadar üzülmeyin dersem yine de üzüleceğinizi biliyorum. Fakat bu durumu metanetle karşılamanı istiyorum. İnsanlar doğar, büyür, yaşar, ölürler. Önemli olan çok yaşamak değil, yaşadığı süre içinde fazla şeyler yapabilmektir. Bu nedenle ben erken gitmeyi normal karşılıyorum. Ve kaldı ki benden evvel giden arkadaşlarım hiçbir zaman ölüm karşısında tereddüt etmemişlerdir. Benim de düşmeyeceğimden şüphen olmasın. Oğlun ölüm karşısında aciz ve çaresiz kalmış değildir. O bu yola bilerek girdi ve sonunda da bu olduğunu biliyordu. Seninle düşüncelerimiz ayrı ama beni anlayacağını tahmin ediyorum. Sadece senin değil, Türkiye'de yaşayan Kürt ve Türk halklarının da anlayacağına inanıyorum.
Cenazem için avukatlara gerekli talimatı verdim. Ayrıca savcıya da bildireceğim. Ankara'da 1969'da ölen arkadaşım Taylan Özgür'ün yanına gömülmek istiyorum. Onun için cenazemi İstanbul'a götürmeye kalkışma. Annemi teselli etmek sana düşüyor. Kitaplarımı küçük kardeşime bırakıyorum. Kendisine özellikle tembih et. Onun bilim adamı olmasını istiyorum. Bilimle uğraşsın ve unutmasın ki bilimle uğraşmak da bir yerde insanlığa hizmettir. Son anda yaptıklarımdan en ufak bir pişmanlık duymadığımı belirtir. Seni, annemi, abimi, kardeşimi devrimciliğin olanca ateşiyle kucaklarım. Oğlum Deniz Gezmiş.